Alo.
Muhtar Aga buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Sana da adın ne?
Adım Sebahattin Koç. Elmacık Köy Muhtarı.
Eyvallah agacığım. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim. Sizi sormalı.
Şükür. Var mı istediğiniz bir türkü aga okuyayım size?
Yani bizim yöreden bir türkü olsun. Tekir Rumali'ye ve Ahmet abiye teşekkür ederim.
Biz de Elmacık'taki bütün hemşerilere, bütün dostlara pomak var mı orada pomak?
Pomak yok.
Yani hep gacal mı? Hep yörük mü?
Yok, gacal.
Gacal. Muhtar agam.
Bir köyün imamı var pomak olarak.
Ha, ona da selam. Agacığım, hepinize iyi akşamlar.
Efendim.
Sıradaki türküyü size okuyacağız. Bizden ayrılmıyorsunuz.
Oldu. Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Bir şey değil.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Hadi Ahmet Agama'dan. Hadi. Şurada türkülerimiz.